Bugün Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek verdiniz.
Bugün görüyorum ki Ferdi'nin hayalleri, idealleri Manisa'yı aşıyor ve yaşamaya devam ediyor. Ve ben inanıyorum ki Ferdi'nin adının yaşatıldığı her tesiste etkinlikler yapıldıkça onun ruhu da orada olacaktır. Emeği geçen herkese bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel tesisin Uşaklılara hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok teşekkür ederim.
İnan ki senden başka.
Ah be abla. Senin paranı sana verdik, başka bir şey yapmadık. Allah senden de razı olsun.
Çocuğu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Seni her gördüğümde.
Sütte leke var, Ferdi'de leke yok.
Bugün burada bir amfiteyatronun yeniden açılışını yapacağız. Ancak Ferdi'nin adını taşımasıyla çok anlamlı. Ferdi Başkan'ın adını Türkiye'de taşıyan, sade Manisa'da değil Türkiye'de yüzlerce belediyelerimiz hizmetler yapıyorlar. Kent lokantaları, halk ekmek büfeleri, kreşler, öğrenci yurtlarına ismi veriliyor. Ama bugün biraz önce Nurcan kardeşimin de dikkat çektiği gibi burada Ferdi'nin ve benim bir ortak hayalimiz gerçekleşmişti. Bizim Ferdi ile en Ortak yanımız şuydu. Aynı hayali kurabilmek, birbirinin hayalini paylaşabilmek ve o hayali gerçekleştirmek için durmadan çalışmak Ferdi ile bizim ortak yanımızdı. Bugün geldiğimiz yerde bu 4000 kişi kapasiteli amfitiyatroya ismi verilmiş. Tabii buranın daha önceden kaç yılında 2002 yılında daha önceki belediye başkanımız sırasında Ali Bey herhalde yapıldığını ve onun bu eseri buraya kazandırdığının hakkını teslim edelim. Ama sonrasında çok metruk bir halde kalmıştı. Baştan aşağı yenilendi ve Ferdi kardeşimin adı verildi. Ferdi Zeyrek kardeşimi bir kez daha rahmetle, özlemle, minnetle anıyorum. Pazartesi günü sevgili Nurcan Manisa'daki bir lansmanla Ferdi Zeyrek Vakfı'nı hayata geçirecek, tanıtımını yapacak. Ferdi Zeyrek'in vefatında biz ne yapabiliriz diyen herkesi Ferdi Zeyrek Vakfı'na destek olmaya, kimsesiz çocukların okumasına, yoksulların burs almasına katkı vermeye ve bu büyük dünyanın en iyi insanının bu iyilik hareketini vakıfta sürdürmeye devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız.